Sevgili izleyicilerimiz, 11. Viyana Leberstrasse 118 numaradayız. Pala Oto Tamirhanesi'ndeyiz. Yanımızda Kerem Ateşli var. Namı değer Pala abimiz. Pala abicim, nasılsınız? İşlerimiz nasıl gidiyor?
Merhaba Ahmet Bey, işlerimiz çok güzel, Allah razı olsun. Ben tüm seyircilere hayırlı pazarlar diliyorum. Ahmet Bey, biliyorsunuz biz Pala Oto Tamirhanesi olarak elimizden gelenin en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Donanım olsun, ekipman olsun. Biz diyoruz ki bizim üstümüze daha tamirhane yoktur Viyana'da. Bu bir gerçek. Bunu zaten gelen müşterilerimiz görüyor. Bir de bugün buradan şunu söylemek istiyorum Ahmet Bey. Bizim elimizdeki donanım denince diagnoze cihazımız var. Kendimiz burada çözemediğimiz sorunlar olursa internet üzerinden direkt Almanya'ya bağlanıyoruz. Orada otomobillerin mühendisleri bağlantı kurup bize sorunun ne olduğunu söylüyorlar. Bunu buradan otomobil sahiplerine duyurmak istiyorum.
Evet. Kaporta ve boya bölümü çok önemli abi. Şu anda da yoğun, orada da bir yoğunluk var. Gece gündüz elemanlar çalışıyor.
Evet Ahmet Bey, dediğiniz gibi kaporta bölümümüz de yoğun. Çoğu arkadaşımız yedekte arabanız var mı diye soruyor. Bizim yedekte arabamız var. Daha evvelden yalnız bir randevu almak gerekiyor. Daha evvelden randevu alırlarsa iyi olur.
Son olarak neler söyleyeceksiniz sizler izleyen izleyicilerimize?
Evet Ahmet Bey, biz kaliteden olsun, işçilikten olsun kesinlikle taviz vermiyoruz. Elimizden gelenin en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Biz müşterilerimizin güvenini memnuniyete dönüştürmek istiyoruz. Yeter ki buyursun gelsinler, kapımızdan içeri girsinler. Biz onları mağdur etmeyeceğiz.
Diğer oto tamirhanelerinden ayıran birçok özelliği var Pala Oto Tamirhanesi'nin. Örneğin mescidi var, kafesi var, restoran bölümü var. Aracınız tamir edilirken siz yukarıda ister yemeğinizi yiyin, isterseniz tatlınızı yiyin, isterseniz çayınızı kahvenizi yudumlayın. Burada aracınız Pala Oto Tamirhanesi'nin uzman personeli tarafından en kısa sürede yapılsın. Yine Kerem abimin dediği gibi boya kaporta ya da aracınızın bakımı tamiri uzun sürecekse önceden rezervasyonunuzu yaptırıyorsunuz. Size yedek araç da tahsis ediyorlar. Kerem Ateşli ve Fahrettin Ceyhan yönetiminde 11. Viyana Leberstrasse 118 numarada Pala Oto Tamirhanesi sizlere hizmet veriyor. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.